Herkese merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Aydemir. Bugün bir şey yapacağız ilk defa. Biliyorsunuz iki tane hesabım var. Birinde dört tane, öbüründe bir tane efsanevi kartım var. Ve ikisinde de henüz oyuna hiç para yatırmadım. Bir tanesi zaten sıfırdan parasız serüven olduğu için adı üzerinde. Ona para yatırmayacaktım. Bu esas hesabıma da bütçem olmadığı, öğrenci olduğum için para şu ana kadar yatırmadım. Efsanevi arenada olmama e, durmadan e, dükkanımda efsanevi kartların belirmesine rağmen ancak Supercell'in şu yeni teklifleri o kadar cazip ki bugün böyle değişik bir şey yapacağız. Kafaya koyduk bunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsanevi arena fırsat paketini alacağız. yirmi yedi liraya bir efsanevi sandık, bin iki yüz yeşil taş ve yüz bin altın kazanacağız. En önemlisi bu. Çünkü kartlarımı artık hiç yükseltemiyorum istediğim gibi ve o yüzden bu yüz altın bizim için çok faydalı olacak. Ama önce iki üç gün önce yine dükkanımda şey belirmişti. Destansı sandık belirmişti. on bin altın karşılığında onu açtım. Onu önceden kaydetmiştim. Önce onun videosunu izleyelim. Ondan sonra şu paketimizi artık açalım. Evet, burada gördüğünüz gibi atıcı var destemizde. Onu destemizden çıkararak aşağıya doğru ineceğiz. Bütün destansı kartlarımı göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu an, şu an aynam ikinci seviye. Yani aynam da üçüncü seviye olabiliyor. Korumalar ve atıcı artı Pekka artı öfke dışında bütün kartlarım dördüncü seviye, pardon bütün destansı kartlarım üçüncü seviye dostlar. Korumalar iki, atıcı, öfke, Pekka ve iskelet ordusu da dört olabiliyordu. on bin altın vereceğiz. iki tane yavru ejderha açılacak. dört tane korumalar açılacak. Korumalar da üçüncü seviye olabilecek ve son olarak dört tane kara prens gelecek. Bu da gerçekten çok iyi. Kara prensimizi de çok yakın zamanda dördüncü seviye yapabileceğiz. Evet, artık büyük an geldi. Bu hesabımızı bedava, parasız bir hesaptan artık para yatırılmış bir hesaba geçiriyoruz. Hadi bakalım şu efsanevi sandıktan nasıl bir kart gelecek. Şu ana kadar tek efsanevi kartımız var. O da bin yüz kartlık turnuva sandığından gelen kıvılcım. Şöyle aşağıya indiğimizde oyundaki sekiz efsanevi karttan yedisini açamamış durumdayız. Tomruk veya kıvılcım yeniden istemiyorum. Onun dışındaki bütün kartları fitim ama en çok istediğim e, buz büyücüsü. İkinci olarak da ikinci sırayı lav tazısı ve oduncu paylaşıyor açıkçası. Evet, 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 evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ödeme başarılı. yirmi yedi lirayı verdik. Efsanevi sandığımızı açtık ve buz büyücüsü! Buz büyücüsü! İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. En çok istediğim efsanevi kart geldi. Buz büyücüsü geldi.
Oley! yüz üç bin sekiz yüz yetmiş altı altın ve bin altı yüz yedi yeşil taşımız var. Gelelim, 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 gelelim. Bebeğimize gelelim. İşte buz büyücüsü altı yüz altmış beş canı var. Sadece üç iksirlik bir kart. Gördüğünüz gibi altmış üç alan hasarı veriyor. Bayılıyorum bu karta gerçekten. E, destemin, neredeyse bütün destelerimin en önemli yapı taşlarından birisi olacak. Gerçekten bu kartın verdiği katkı, özellikle defansif katkı inanılmaz dostlar. Hadi tamam, bu heyecanlanmayı yaşadık artık. yirmi yedi lirayı verdik. Paramızın karşılığını sonuna kadar aldık. Supercell'e bu gerçekten bu yarattıkları fırsatlar için teşekkür etmek lazım. Adamlar da işlerini biliyor. İyi para kazandılar. Özellikle bu son arena fırsat paketlerini çıkardıktan sonra. O zaman artık güncellemeleri yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz üç bin altınımız var. Bunları efsaneviler için saklamak istemiyorum. Yani bir tanesini kırk bin en azından saklayabilirim. Ee, dükkanda lav tazısı falan belirirse onun için. Onun dışında güncellemelerimizi yapalım ama aşırıya kaçmayalım. Çünkü bu oyundaki benim hedefim tüm kartlarımın en az, yani en az turnuva seviyesinde olması. Yani efsanevi kartların birinci seviye, e, destansı kartların dört, ender kartların yedi ve sıradan kartların dokuzuncu seviyede olması arkadaşlar. Yani bu yeterli olacaktır benim için. Bundan sonra eğer YouTube'da çok fazla büyüyüp iyi paralar kazanmazsam e, oyuna para yatırmayı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü dediğim gibi öğrenciyim. Bu yirmi yedi lira dokuzuncu arena paketi çok avantajlı olduğu için aldım. Çünkü yüz bin altın kendisi bile sadece yirmi yedi lira. Taş da muhtemelen kendisi de sadece yirmi yedi lira. Yani bedavadan bir efsanevi kart artı yüz bin altın falan kazanmış oluyorsunuz. Gerçekten çok iyi bir fırsattı. Hemen o zaman şu devimizi artık yedinci seviye yapalım. Turnuva seviyesine devimizi yükseltelim. Evet, gayet güzel. Turnuva seviyesinde bir devimiz var artık. Gördüğünüz gibi destemizdeki bütün kartlar turnuva seviyesinde, hatta sıradanlar daha da yüksek. Buradan gördüğünüz gibi sıradan kartları, şu iskeletleri hemen turnuva seviyesine yükseltiyoruz. Ee, onları dokuzuncu seviye yaptık. Havan şimdilik dursun. Bakalım paramız yetecek mi? Onun dışında mezar taşımızı hemen turnuva seviyesine yükseltiyoruz. Acaba on birinci seviye olur muyuz diye düşünüyorum. Çok zor ya. otuz bin, üç yüz bin mi? otuz bin tecrübe gerekiyor. Bayağı zor dostlar. İsteyeceğimiz kartlar bundan sonra mezar taşı, mega, dal, kavuk. Onları kontrol ediyorum. Hemen fırınımızı yükseltelim. Evet, fırınımız da artık yedinci seviye. Domuz bincisi isteyeceğiz tabii ki. İksir toplayıcımızı hemen yükseltiyoruz. Çok kullandığım bir kart değil esasen. Oo, iksir toplayıcısı altıda mı kalıyormuş? Tamam. Büyücümüzü hemen yapıyoruz. O sanırım yedi olabiliyor. Evet, büyücümüzü turnuva seviyesine yükseltmiş bulunuyoruz. Ee, Goblin kulübemizi yükseltelim.
Dur bir şu destansılara bakalım ya. üç silahşörü de yükselteceğim ama bunlar için çok para gerekir mi? kırk bini de aşmış olacağız sanırım dostlar. Maalesef yani bir sonraki dönemler için bir destansı kart için, e, özür diliyorum, efsanevi kart için paramız kalmayacak ama şu üç silahşörü yükseltelim. Gerçekten çok başarılı bir kart ama o da altıda kalacak diye tahmin ediyorum. Şöyle bakalım. Evet, beşinci seviye oldu. altıncı seviye oldu. O çıkıyormuş galiba. Hayır, çok az kaldı. Evet, yedi tane kart gerekiyor sadece üç silahşörlerin yedinci seviye olabilmesi için. Tamam, onlara sonradan bakacağız. Bomba kulesine falan sonradan bakalım. Şimdi biraz artık ayrım yapalım. İskelet ordusunu şimdilik yükseltmeyelim. Cadımız dördüncü seviye olabiliyor. Kesinlikle cadımızı yükseltelim arkadaşlar. Gerçekten e, kaliteli bir kart. Evet, dördüncü seviye cadımız da var artık. Ee, öfkemizi yükseltelim mi yükseltmeyelim mi? Korumalarımızı kesinlikle yükseltelim. Goblin fıçımızı yükseltelim. Evet, kesinlikle para kalmayacak. Sonraki bir efsanevi fırsatlar için marketteki öfke şimdilik dursun. Zehiri kesinlikle yükseltelim. Üçüncü seviye zehrimiz olsun. X yayı kalsın. Golemi en azından bir üçüncü seviye yapalım. Dostlar diyorum. Evet, zaten üçüncü seviye olabiliyor. Gördüğünüz gibi elli dokuz bin altınımız kalmış durumda. İyi de tecrübe puanı kazanıyoruz açıkçası. X yayı şimdilik dursun. İskelet ordusu dursun. Dondurma dursun. Öfke de dursun. Aynayı bir üçüncü seviye yapalım. En azından turnuva seviyesinde kullanırsak turnuva seviyesinde kartlarımız olsun. Zaten üçüncü seviye yapabiliyormuşuz. Ee, havana mı yatırsam bu parayı? Ne yapsam şu an bu parayı bilemiyorum. Neleri yükseltmedik? X yayı, iskelet ordusu, dondurma, öfke. Hatta sanırım para da kalıyor. Değil mi? Evet. Gerçi havana biraz gidiyor. Yine de bir kırk bin altın civarında paramız kalacak diye tahmin ediyorum. O yüzden şu öfkeyi önce bir yükseltelim. iki iksir kesinlikle deneyebilirim. Dondurma büyümüzü yükseltelim. elli bir bin kaldı. Ee, iskelet ordusunu yükseltsek mi ya? X yayını da bilemiyorum açıkçası. Şu an kararsız kaldım. Bomba kulesi dursun. Şu an hiç metada yok. Havan bir yükseltelim bakalım. Havanı biliyorsunuz eskiden nefret ediyordum. Şu an bayağı kullanılabilir duruyor dostlar. Bu havan kaçıncı seviye oluyor oğlum? sekiz yüzde oluyor. onuncu seviye istersek havanımız olabiliyor. Dördüncü seviye, e, dokuzuncu seviye yapalım bunu. Tamam, havan da orada kalsın. Bomba kulemiz kalsın. dört bin altın daha harcama limitimiz var. Şunların ikisini de birer seviye yükseltelim. Ondan sonra şu paramızı biraz biriktirelim değil mi? Siz de öyle düşünüyorsanız, bana katılıyorsanız bunları lütfen yorum kısmında belirtin. Evet, şöyle tekrardan baştan aşağıya bakalım. Şu an turnuva seviyesinde olmayan kartlarımız tabii ki açılmayan efsanevi kartlar. Onun dışında mezar taşı, mega dal kavuk, domuz binicisi, iksir toplayıcısı, bomba kulesi, barbar kulübesi, üç silahşör, ayna, korumalar, goblin fıçısı, kara prens, yavru ejderha, iskelet ordusu, dondurma, zehir, prens, balon, e, dev iskelet, X yayı, yıldırım ve golem dostlar. Onun dışında gördüğünüz gibi buz büyücümüz var. Buz büyücümüz var. Bundan sonra dediğim gibi inanılmaz Buz büyücüsü, buz büyücüsü, buz büyücüsü oynanış videoları kanalımda izleyebilirsiniz. Gerçekten çok memnunum bu fırsatı kabul ettiğim için. E, videomdan memnun kaldıysanız lütfen beğeni, yorum gibi seçenekleri, abone olmak gibi seçenekleri düşünün artık. Ben bunları size e, dayatmak istemiyorum. Nasıl kalbinizden, gönlünüzden geçiyorsa öyle yapın dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.